Bugün de geldik Antalya Elmalı eski adıyla Güğü, yeni adıyla Yapraklı Köyü'ne. Dağlar arasında bir çukurcukta yeşiller içinde bezenmiş bir köy. Yörüktür, Yörük yurdu, insan sevdası, vatan sevdası olan insanlar yaşadığı bir yer. Güğü belini açtık mı tepesine sallanıyorsun, buraya geliyor. Gelir gelmez evvel yemek kazanlarını gördük. Ee, adı ne senin?
Şerife Bayram.
Yapraklı köyündensin. Şimdi sen ne pişirdin bakalım?
Yapraklı köyünde. Çorba, et, fasulye.
He. Bak, bakalım bakalım et, ette ne katmışsın? Et az mı çok mu? Bunda ne eti var şimdi?
Bunda da var eti var.
Yani geç eti var.
Ha.
Şimdi geç eti dağda kimya otu, oğul otu, adem otu, kekikler ne kadar güzel otu varsa yiyor.
Onu ye.
Bunun etinde, eti de lezzetli olur değil mi?
Evet.
Şimdi geç etin tadını bilmeyen anlamaz.
Evet.
Tatmayan değil mi?
Ha.
Pek çok derde de şifadır bu geç eti değerli izleyiciler. Kaç keçi kestiniz?
Üç.
Üç tane. Gozan'da üç keçi var öyle mi? He.
Hayır, üç kazanda üç et.
Ha burada bu da etli öyle mi?
O da et. Bu fasulye.
Bu fasulye etli, etli fasulye.
Evet.
Karış. Ha, tamam. Başka ne var?
Pilav var.
Pilav var.
Pilav var.
Şimdi bu geçiye pek zam gelmiyor de bu pilava çok geliyor. Neden o? He?
Hava kuraklığı.
Öyle mi?
<laughs>
Yani çobanı par etmiyor de bu ötekiler par ediyor. Neden o?
Çiftçilik öyle oluyor işte.
Öyle mi?
Ha.
Dur, bunda ne var?
Bu da et.
Ulan, bu da mı et?
Et.
Abu ee.
Ver.
Bugün geç etine doyacağız değerli izleyiciler. Bu geç etin e, anlatmayla olmaz. Yerseniz anlarsınız. Bu geçi sayesinde bu insanlar dinç, dinamik. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ulan biz ona sen ne yemeği pişiriyorsun?
Ulan ben bir şey yemeğe bakma gari ya.
Ee, çok mu tatlı?
Çok tatlı bu ya. <laughs> Vallahi çok tatlı ya.
Ne bunun adı?
Bunun adı gazile helvası deriz biz.
Ee.
Şimdi bunun ana maddesi e, dört tane oluşur.
He. Dekan.
Su, yağ, un, şeker.
He.
Bir de altında ateş. Bir de karıştırıcı ben Veysel Şahin.
Sen, Veysel ağa, şimdi sen yemek karıştırmasını iyi biliyorsun.
Evet.
Şimdi evde de göbeğe bakarsın, yemeği sen yaptın belli. İyi.
İşte göbek e, yemek yapmadım da göbek ondan çıkıyor.
Bırak şimdi canım.
Ya şimdi yemek yapsam göbek erir sıcaktan.
Yengenin sözünden çıkmamız sen. Öyle mi?
<laughs>
Şimdi bu ne zaman karıştırıyorsun sen bunu?
Şimdi bu bir saattir e, oldu başlayalı.
Bir saattir karıştırıyorsun.
Bir saattir karıştırıyor.
Daha ne kadar karıştıracaksın?
Az kaldı, on beş yirmi dakikaya biter. Katıla kalksana. Katıla kalk, durma adam. Adam durma.
Çök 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 çök. Mehmet çekin gel oğlum ya. Abi. Çek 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 çek. Çek lama çek. Çek. Ha.
Şimdi Hıdrellez günü burada yemek veriliyor. Köylü imece usulü topladıkları yemekleri, e, çanaklar burada, et çanağı var, fasulye çanağı var, e, tatlısı var, yoğurdu var, pilav var, salatası var. İnsanlar yiyorlar ve sonra dua edecekler.
Elhamdülillah, elhamdülillah, süm elhamdülillah. Mezid-i nimet, nasib-i cennet, mehterden rahmet, erenlerden himmet.